Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz uzun bir zamandan sonra. Shorts videolarında görüyorsunuz. Çanta örüyorum artık. Şimdi burada birkaç çantanın videosunu ekledim sizlere. Devamında da 2 hafta boyunca toplamda kaç çanta örmüş olabilirim? Günde bazen ilk başlarda birer çanta örüyordum. Daha sonrasında bu çanta sayısını bazen 2, bazen 3 adet örebiliyorum. Tabii çantanın büyüklüğü ya da ekstra detayları ile ilgili. Şimdi siz bu videoda tüm çantaları göreceksiniz. Sizden en beğendiğiniz ya da hiç beğenmediğiniz çanta varsa onları yazmanızı istiyorum. Ya da istediğiniz modellerde farklı çanta yapmamızı isterseniz bunları yazabilirsiniz. Abone olur, kanalımıza destek olursanız daha fazla çanta paylaşımı yapabiliriz. İlk zamanlardan şimdiye nasıl gitmiş bakalım, değerlendirelim. Bu arada ilk başladığım çanta bu sarı simli olanlar var ya, adını da bilmiyorum. <laughs> O. Ondan sonra pembe bir çanta yaptım, biraz büyük. Benim bu çantalar içerisindeki en favorim sarı sırt çantası. Sizin favori çantanız hangisi olacak? Bu en son aldığım neydi adı bunların? Ha, penye ip. Onları çok sevdim. Hem çok hızlı örülüyor. Yani bir saatte çok rahat bir çanta yapabiliyorsunuz. Yani bir günde benim küçük kızım olduğu için o kadar yapamıyorum ama şöyle söyleyebilirim. 3-4 tane çanta çok rahat yapılabilir. Büyüklükleri fark etmeksizin. Onun kumaşın duruşu da çok güzel bu arada o ipin. Daha böyle deri gibi, daha dolu dolu duruyor. Bir de bu makrome almıştım. Evet, şimdi 2 haftada kaç çanta örmüşüz? Bakalım. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da emziklik 4, 5, 6, 7, çok güzel. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. çantamız buradakiler. Evet, bu 18, 19, 20, 21. Şimdi bir tane daha var. Bu da 22.